Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Fizik Bulut YouTube kanalında yine seninle birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün bu videomuzda Yayın Denizi AYT kitabımızdan sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Bugünkü konumuz, daha doğrusu bugün çözeceğimiz test Pro 8 ama elektrik ve paralel plakalar. Yani AYT elektrik kısmında 8 nolu testi çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden testimi çözmeye başlıyorum. Diyor ki yüklü parçacıkların elektrik alan içinde hareketi teknolojide çeşitli kullanım alanları vardır. Güzel. Ne diyor mesela? CERN'de yapılan deneyde protonlar elektrik alanı ile hızlandırılır. Evet, gayet doğru. CERN'deki deneyi biliyoruz değil mi? Cenevre'de, İsviçre'de yerin yaklaşık 100 metre altında 27 kilometre uzunluğunda devasa bir laboratuvar ve inanılmaz şekilde bilim adamı çalışıyor orada. Televizyon tüplerinde elektronlar elektrik alanla yönlendirilir. Eski televizyon tüpleri vardı. Evet, hala belki biliyorsunuzdur, vardır. Fotokopi makinelerinde görüntülü elektrik alanı içerisinde elektrikle yüklenmiş parçacıkların hareketi sayesinde oluşur. Fotokopi makinelerinin çalışma sistemini biliyor musunuz arkadaşlar? Yani orada elektrostatik olarak boya maddesi ve kağıt yükleniyor ve ardından elektrik alan sayesinde elektriksel kuvvetler ve elektrik alan sayesinde yükler hareket ettiriliyor ve kağıt üzerinde belirlenmiş yerlere yazı yazabiliyorsunuz. Muazzam bir teknoloji gerçekten. Çok basit ama müthiş bir şey. Peki yine tüplerde de aynı şekilde elektronlar ekrana çarparak görüntü elde ediliyor. O halde cevabımız 1, 2 ve 3 olacak başlangıç sorumuzda. Devam edelim ikinci soruyla. Şimdi diyor ki bakın, düşey düzlemde paralel levhalar üreteç bağlandıktan sonra M kütleli eksi yüklü tane şekildeki gibi bırakıldığında hareketsiz kalıyor. Hatırlayın arkadaşlar, paralel plakalarla ilgili her zaman söylediğimiz şey, neye çok dikkat ediyorsun? Voltaj burada bağlı mı değil mi? Voltaj bağlı. Zaten pozitif plakadan negatif plakaya doğru düzgün bir elektrik alan oluştuğunu hatırlıyorsun değil mi? Bu elektrik alanı E vektörü ile gösterelim. Her yerde elektrik alan eşit büyüklükteydi. Bunu tekrar buraya yazmama gerek yok. Bir kez daha söylüyorum. Paralel plakalar arasında düzgün bir elektrik alan oluşur ve elektrik alan her yerde eşit büyüklüktedir. Şimdi ne yapalım? Q yükümüz dengede. O zaman bu Q yükü için aşağıya doğru, yani yer çekimi dediğimiz dünyanın merkezine doğru bir çekim kuvvetimiz var. O halde yukarı yönde de elektriksel kuvvet var. Zaten elektriksel kuvvetin formülünü hatırlıyorsun. Buraya F elektriksel yazayım şimdilik ben. Buraya da mg yazayım. Bu iki vektörün birbirini ne yaptığını söylüyor adam. Dengelediğini, hareketsiz kalıyorsa. Buna göre üreticinin gerilimi arttırıldığında cismin dengesinin bozulmaması için diyor. Arkadaşım şurayı hatırlıyorsun değil mi? Bakın bak, her zaman önemli bu. Elektriksel kuvvet dediğimiz bu kuvvet büyüklük olarak F eşittir Q çarpı E ile ifade edilirdi. Bu denklem bizim için çok önemli. Hatta yani ÖSYM'nin buradan soru sorma ihtimali ciddi anlamda çok yüksek. Bu denklemi iyi bilmelisin. Elektriksel kuvvet E. Şimdi buradaki elektrik alan zaten aşağıya doğru. Yükümüz negatif. Q yükü negatif. O zaman bir vektörü eksiyle çarparsam ters yönde kuvvet oluşur. Yani elektriksel alana zıt yönde elektriksel kuvvetin oluşma sebebi cismimizin negatif olması. Peki.
Biz sorumuza geri dönelim ve şöyle yapalım. Elektriksel kuvvet Fe büyüklük olarak neye eşit dedim? MG'ye. O zaman elektriksel kuvvet yerine getiriyorum Q çarpı E yazıyorum. O da eşittir MG diyorum ve şöyle devam edeyim istersen. Q çarpı elektriksel kuvvet için elektrik alan için V bölü D yazıyordum. O halde buraya da V bölü D yazıyorum. Eşittir M çarpı G oluyor sevgili arkadaşım. Şimdi diyor ki adam cismin V potansiyelini arttırıyorum diyor. Bakın V potansiyeli arttırıyorum ama denge bozulmasın. Yani sol tarafı büyüttün. O halde ya sağ tarafı büyüteceksin ya da sol tarafı yeniden küçülteceksin. Ya D'yi arttıracaksın, yükü azaltacaksın, M'i veya G'yi. Bunların hepsini yapabiliriz. Cismi K noktasına yerleştirme. Bak arkadaşım, K noktasındaki elektrik alanla zaten bulunduğu noktadaki elektrik alan birbirine eşit. Ya da L noktasındaki olmaz. Bu işe yaramaz. Aynı elektrik alanda aynı kuvvet oluşur. Voltajı arttırdığın zaman cismin dengesi bozulur. Levhalar arasındaki D uzaklığı arttırma. Bak bu işime gelir ha. Levhalar arasındaki D uzaklığı arttırdı mı? Mis gibi oldu. Doğru mu? Tamamdır o zaman. Cismi L noktasına yerleştirme. Az önce söylemedim mi arkadaşım? K noktasına yerleştirmekle L noktasına yerleştirmek arasında ne fark var? Kardeş bu da olmaz. O zaman hangi seçeneğimizi işaretliyoruz? Tabii ki de doğru seçeneğimiz B seçeneği, yalnız Bursa. Güzel. Devam ediyorum bir sonraki soruyla. Ne diyor burada? Ops, bir geriye gidelim, bir geriye gidelim, bir hemen. Düzgün E elektrik alan içerisinde sürtünmesiz yalıtkan yatay zemin varmış. KLM noktalarında KLM noktasal yükleri V büyüklüğünde hareket ediyormuş. Elektrik alanın yönü veriliyor zaten, görüyorsunuz. Ne diyor? K cismi pozitif yüklü, L negatif, M nötr olduğuna göre tam benim istediğim şeyi soruyor adam ya. Diyor ki bu öğrenci diyor en önemli denklemi olan şu F elektriksel kuvvet eşittir Q çarpı E'yi hatırlasın. Şimdi E ne? E elektrik alan vektör değil mi? Bir vektörü eksiyle çarptığın zaman ne olur? Vektör ters döner. O halde Q yükü negatifse, bak ne diyoruz burada? Şöyle diyoruz. Eğer buradaki Q yükü negatifse elektrik alana yani E'ye nasıl kuvvet oluşur? Zıt yönde oluşur, değil mi? Eğer pozitifse E ile, bunlar çok güzel bilgiler değil mi arkadaşım? Çok iyi bilmen gerekir. Aynı yönde oluşur dedik. Tamam, bu da güzel. Parçacık nötrse <laughs> ya arkadaşım nötrse zaten elektriksel kuvvet sıfır olur. O halde şöyle düşünelim mi? K elektrik, K bir kere nasıl yüklüydü? Pozitif yüklüydü. Hemen yazdım kenara. K pozitif yüklü olduğuna göre ona etkeden elektriksel kuvvet elektrik alanla aynı yönde olmayacak mı? Yani şöyle bir kuvvet etki edecek. İsterseniz o kuvveti de şöyle gösterelim. F elektriksel kuvvet. Şimdi bir cisme etki eden elektriksel kuvvet onun hız vektörüne zıt yöndeyse onu önce yavaşlatır, durdurur, sonra ters yönde hızlandırır. Ne diyor? K'nin hızı önce azalır sonra artar. Tabii.
Önce azalıp durup ardından artar. Gayet doğru. L'nin hızı sürekli artar. Şimdi L'ye etki eden elektriksel kuvvetin yönünü çizmek istersem zaten elektrik alanla zıt yönde olduğu için değil mi? Çünkü L negatif yüklüydü, hatırlıyorsun onu. L'nin yükünü bu arada buraya yazalım. Negatif yüklüydü. O zaman elektrik alana zıt yönde kuvvet oluşacak. Kuvvetle hız vektörü aynı yöndeyse hatırla F eşittir M. Hızlanır arkadaşım. Bu kadar basit. L'nin hızı sürekli artar. M'nin hızı sürekli. Bir saniye. Bir saniye. M nötr değil mi? Evet, M nötr. O halde nötr cisimlere elektriksel kuvvet etki etmez. Sürtünme zaten yok. Yalıtkan düzlem. O zaman hızlanmaz kardeş. O zaman cevap ne olur? 1 ve 2 C seçeneği olur. Umarım anlaşılmıştır arkadaşım. Devam ediyorum. Güzel sorular. Düşey düzlemdeki paralel levha sisteminde X ismi yalıtkan bir iple tavana bağlı şekilde bir dengede kalmaktadır. İpin düşeyle yaptığı alfa açısı yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle istersen elektrik alanımızı bir çizelim. Elektrik alanımızın yönü artı plakadan eksi plakaya doğru değil mi? O halde elektrik alanımı şu şekilde E ile gösterdikten sonra cisme etki eden kuvvetleri çizelim. Cisme zaten bu tarafa doğru bir kuvvet etki etmesi lazım. Negatif plakaya doğru. Burada da aşağı doğru dediğimiz bir kuvvetimiz daha var. Bu da zaten mg. İp gerilmemiz ise zaten arkadaşlar bakın bu şekilde, doğru değil mi? Bütün kuvvetlerimizi cisim üzerinde gösterdik. Bunların hepsi gerçek kuvvetler. Hiçbiri sanal değil. Hepsi var olan kuvvetler. Buradaki kuvvetim F elektriksel kuvveti. Q çarpı E. Buradaki kuvvetim mg. Bak arkadaşım, paralel plaka sorularını çözmek istiyor musun? Özellikle yüklü cisimleri, yani AYT'de şundan vazgeç. Her videomda söylüyorum. Formül olmadan bu iş olmaz. Bir de kuvvetleri çizeceksin ya. Olay bu, başka bir şey değil. Şuradaki gerilme kuvveti de T. Tamam. Şimdi şöyle düşünelim. Alfa açısı için yorum yapmanı istiyor değil mi? Şuradaki elektriksel kuvveti de Q çarpı E yazar. İstersen buradaki E'yi de V bölü D diye açarsan birçok şey gelir. Bak şimdi. O zaman şöyle düşünelim. Hatta bunun devamına yazalım. Q çarpı V bölü D olarak yazdım. Şimdi eğer F büyürse, bak hemen diyorum ki F E artarsa, şöyle diyelim artıyorsa, hop hop, evet güzel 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 güzel, artıyorsa ne olur? Alfayı arttırır değil mi? Eğer sen MG'yi arttırırsan, artarsa o zaman MG aşağı doğru çekmiyor mu cismi? O zaman alfa ne olur? Azalır. Güzel. Hoş. Peki buna göre ne yapacağız? Levhalar arası D uzaklığı arttırılırsa. Şimdi levhalar arasındaki D uzaklığını arttırdım. O zaman elektriksel kuvvet ne olur? Azalır. Elektriksel kuvvet azalırsa bunu sağa doğru çekme etkisi azaldığını bir hayal et. O zaman ağırlık onu tekrar içeriye doğru çekeceği için o zaman alfa açısı verilen yargılardan hangileri doğrudur? Azalır. Doğru.
Levhalara uygulanan V gerilimi arttırırsa, bakın bu sefer de ne yaptık? V'yi arttırdık. Şurayı isterseniz yeniden silelim çünkü bu birinci öncülümüzdü. Bu gitti arkadaşım. Şimdi sen ne yapıyorsun? Artık V gerilimini arttırıyorsun. V gerilimi artarsa elektriksel kuvvet artacağı için bu sefer alfa açısı artar. Evet, güzel. İpin uzunluğu arttırılırsa azalır. Burada ben ipin uzunluğuna dair herhangi bir etki görmüyorum. Hatta şöyle bile düşünebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Bu soruyu çok uzatmak istemiyorum ama yani şu neden olmasın. Bir tane şöyle ip gerilmesinin şöyle bir bileşenini, bir tane de şöyle bileşenini ayırırsanız, birçok hocamız hani şunu buraya uzatıp burada iki vektörün bileşkesini de alıyor. Amenna, tartışılır. Olur, problem yok. Buraya alfa yazdığım zaman şuraya alfa, şuradaki bileşenim ve şuradaki bileşenim. Buradaki bileşenim T'yi bileşenden ayırıyoruz. MG ne Ahmet hocam? Şuradaki alfa ise burası ne? T çarpı sin alfa. Doğru değil mi? Sin alfa. Burası da ne? T çarpı kosinüs alfa. Şöyle bir şey de yapabilirsin. O zaman bak diyorsun ki örneğin T çarpı sinüs alfa eşittir ne? Q çarpı V bölü D. Bak yazıyorum. Q çarpı V bölü D. Aynı zamanda T çarpı kosinüs alfa eşittir neye? MG'ye. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle bir fantastik bir hareket. Şunu şuradan şöyle ikisini bölelim birbirine. Şunu da şuradan bölelim. Böylece elimize mis gibi bir sonuç çıksın. Bak özellikle bu sorunun üstünde duruyorum biraz. Lütfen buraları sıkılmadan takip et. T'ler birbirini götürdü. Sin bölü kos tanjant alfa. O zaman Q çarpı V bölü M, G, D gibi bir şey gelir. O zaman her şey burada artık ve ipin uzunluğunun olmadığını görüyorsun. Cevabın ne olacak? 1 ve 2 B seçeneği olacak. Bu sorunun üstünde biraz durdum ama birçok şeyi de özetlemiş oldum. Devam edelim. Yer çekimi ve sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda iletken XY levhaları bir üretece bağlanarak yüklendikten sonra üreteçle bağlantısı kesiliyor. Haydi. O zaman üreteçle bağlantısını kestiğini duyduğum anda hemen derim ki ya paralel plakalarda kondansatör gibi düşünürüm. Q eşittir C çarpı V denklemim var. Artık ben bunun üreteçle bağlantısını kestiğim için buradaki Q ne? Sabit. Q'muz sabit kalacak. Güzel. Daha sonra X levhasının önüne Q cismi M kütle cisim serbest bırakıldığında cisim Y levhasında E kinetik enerjisiyle çarpıyor. Buna göre levhalar arasındaki uzaklık 2D yapılıp aynı cisim tekrar X levhası önüne serbest bırakılırsa çarpma kinetik enerjisi ne olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. C eşittir epsilon 0 çarpı A bölü D gibi bir bağıntım vardı kondansatörde. Şimdi D'yi ne yaptık? Hatırla lütfen, 2D'yi yaptık. 2D yapınca burası ne oldu? C bölü 2'ye düştü. Ama benim Q'm sabit. Bakın şimdi.
Q sabit, o zaman Q eşittir C çarpı V'ydi. Şimdi ne? Aynı Q eşittir C yerine artık C bölü 2 çarpı V üssü yazarsam V üssü eşittir 2V olur. Aha. Şimdi paralel plakalar arasındaki voltajın artık 2V'ye ulaştığını biliyorum. Ve hatırlayın, paralel plakalardaki efsane denklemlerinden bir tanesi. Hep söyledim değil mi? Bir kez daha hatırlıyorum. Bak, benim bir iddiam var. Eğer şunu biliyorsan, Q çarpı E'yi kullanabiliyorsan, bir de yapılan iş eşittir Q çarpı V son eksi V ilk ifadesini biliyor ve bir de bunu gerçekten güzelce kullanabiliyorsan var ya, ciddi diyorum ki bir tane bile paralel plaka sorusundan korkmana gerek yok. Bütün soruları çözebilirsin. Şimdi gel bir de onu görelim bakalım nasıl kullanacağız. Şimdi yapılan iş neydi? İş Q çarpı delta V, potansiyel fark. Şimdi başlangıçta serbest bırakılırsa E enerjisiyle çarpıyordu. Hatırlayın, E enerjisiyle. Yani birinci durumda plakalar arasındaki potansiyel fark V iken yapılan iş enerjiye dönüşüyor. Yani E eşittir Q çarpı V idi. Şimdi ne oldu? E üssü eşittir Q çarpı hoppa 2V oldu mu? Oldu. Ahmet hocam o zaman burası 2E. Evet kardeş, orası 2E. Tereddüt etmene gerek yok. Ama güzel çözdük ya. Bayağı üstünde durduk. Bence iyi çözdük. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Evet. Şimdi diyor ki yer çekimi ivmesinin sabit olduğu düşey düzlemde paralel levha sisteminde S anahtarı açıkken kütleleri sırasıyla M2M, yükleri Q'ya eksi 2Q, X, Y cisimleri yalıtkan iplerle asıldıklarında iplerdeki gerilme kuvvetleri T T olmaktadır. Anahtarımız açık görüyorsunuz. Levhalar yüklü değil. S anahtarı kapatıldığında X ipindeki gerilme kuvveti yarıya düştüğüne göre Y ipindeki gerilme kuvveti nasıl değişir? Ya Allah'ım, çok tatlı bir soru. Evet, hemen şöyle yapalım mı? Öncelikle iplerdeki gerilme kuvvetlerini gel buraya bir yazalım. Bu ipteki gerilme kuvveti ne şu anda? MG. Diğer ipteki gerilme kuvveti ne arkadaşım? 2mg. S anahtarı kapatıldığında X ipindeki gerilme kuvveti yarıya düşüyor. Zaten anahtarı kapattığında plakalardan yukarıdaki plaka neyle yüklenecek? Az kaldı, artı diyordum oraya. Bir an için yanlış gördüm. Burayı eksiyle yükledik mi? Yükledik, yükledik, yükledik. O zaman bura neyle yüklendi? Burası da artı ile yüklendi. Plakalar arasında düzgünce bir elektrik alanı oluştu. Düzgünce. Düzgünce oluşan bu elektrik alan artı plakadan eksi plakaya doğru, yani şu şekildeydi. Bu elektrik alanı E ile gösterdiğim takdirde her yerde eşit büyüklükte olan bu elektrik alanının cisimler üzerinde uyguladığı kuvvet pozitif yüklü cisim için elektrik alanla aynı yönde, aşağı doğru zaten MG'si var. Negatif yüklü için aşağı doğru MG'si var. Bir de elektriksel kuvvet negatif yüklü için elektrik alana zıt yönde. Onu da böyle çizdim mi? Biraz aşağıya taşırayım onu da. Şimdi arkadaşım yapmam gereken şeyi çok iyi biliyorsun. İp gerilmesi MG'ymiş eskiden. Şimdi ne oldu? Yarıya düştü.
Şuraya bir ifade geldi. İstersen şunları sileyim, kafan karışmasın. Şöyle şöyle, değil mi? İp gerilmesi ilk başta mg olması gerekiyordu. Artık şu durumda yani mg ile birlikte elektriksel alanın uyguladığı kuvvetle ip gerilmesi neye düştü? Mg bölü 2'ye düştü. Yazalım mı? Yazalım. Elektriksel kuvvet. Neydi elektriksel kuvvetimiz? FE diyelim birincisi için. Evet, artı. Yukarıya doğru ip gerilme kuvveti mg bölü 2 eşittir. Aşağı doğru mg. Dengeyi sağladık. F elektriksel kuvvetimiz ne çıktı? Eşittir. Bak böyle çözersen var ya, bir alışırsan zaten inan bana çok uzun sürmez. Çok uzun sürmez. Ben sadece burada uzun uzun anlatmak için uzatıyorum aslında işi. Elektrik alan yerine şuradaki F yerine ne yazabilirim? Q çarpı E. Yüküme bakıyorum Q kadar. O halde Q çarpı E diyorum eşittir mg bölü 2. Sen benim gibi çözerken kimseye anlatmayacaksın ki. Alıştıktan sonra çatır çutur çözüp gideceksin. Şimdi aşağı doğru cismin uyguladığı kuvvet ağırlık mg, elektriksel alanın uyguladığı kuvvet FE üssü diyelim. İp gerilmesi de T'ye. Şimdi son durumda ipte oluşan TY gerilme kuvveti 2 mg büyüklüğündeki ağırlığın artı FE üssü dediğin kuvvetin var. Yazıyorum. 2 mg artı elektriksel kuvvet, elektrik alanım E kadar, yüküm 2Q. Bak eksiği almazsın çünkü yön belirttin. 2Q çarpı E. Elektrik alan burada da E kadar. Q çarpı E mg bölü 2'ye eşit ise bu durumdaki değerim ise mg olur. Şurası 2mg yani 2QE mg kadar değil mi arkadaşım? Yani Q çarpı E gördüğün yere getirip mg bölü 2 yazarsan bura ne olur? Mg kadar olur ki ipteki gerilme son durumda 3mg olur. Eskiden neydi? 2mg idi. T eşittir. T Y eşittir 2mg idi. Şimdi ne oldu? T Y üssü eşittir 3mg mi oldu? Ne oldu abicim? 3 bölü 2 katına çıktı. 1,5 katına çıktı. Çok güzel bir soru. Devam ediyorum bir sonraki sorumla. Diyor ki yerçekimi ve sürtünmelerin önemsemediği bir yerde ince iletken X levhaları potansiyel farkı 100 volt V üretici şekilde bağlanıyor. X levhası önünde K noktasından serbest bırakılan Q yüklü cisim R noktasından geri döndüğüne göre. Uf, çok sevdiğim bir sorudur kendileri. R noktasından geri döndüğüne göre şu arada kazandığı enerjiyi şu aralıkta geri kaybetmiş. Bakın olay bu. Çok hızlı çözeceğim, bana kızmayın. Burası 0 mı? Burası 100 volt. Bütün soruları isterseniz inanılmaz hızlı çözebiliriz. Burada sanırım ters bağlanmış. Şöyle eksi altı artı buralar ters yazılmış. Burası 0 yine. Buraya da V diyelim. Şimdi şu aralıktaki potansiyel fark 100 volt değil mi?
Tamamı plakaların. Yalnız şu aralıktaki potansiyel fark plakaların tam orta noktası geldiği için şuradaki potansiyel farkı yazarsam V bölü 2 yazarım. O zaman bir tarafta yapılan iş diğer tarafta yapılan işe eşitse, yani Q çarpı 100 volt kadar iş yaptık. Diğer tarafta Q çarpı V bölü 2 kadar iş yaptık. Karşıya attık. Q'lar birbirini götürdü. V eşittir 200 volt çıktı. Bakın çok hızlı da çözebiliriz aslında, problem yok. Ama ben bir taraftan da diyorum ki ya ben şunları küçük küçük hatırlatayım. Yorumlarda belirtin arkadaşlar bu tip şeyleri. Biraz ona göre beni yönlendirebilirsiniz. İyi olur. Yapılan iş eşittir Q çarpı neydi? Delta V'ydi. Bu iş aynı zamanda şöyle düşünecek olursanız cismin enerjisindeki net iş, cismin enerjisindeki değişim, kinetik enerjisindeki değişim. İyi, bu ikisini birbirine eşitledikten sonra bu ikisini de birbirine eşitleyebilirsin. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Plakalar arasında Q çarpı delta V yapılan iş eşittir cismin kinetik enerjisindeki değişim 1 bölü 2 m çarpı V sonun karesi eksi 1 bölü 2 m çarpı V ilkin karesi. Zaten burada duruyor. Buradan V hızıyla geçiyor. Tekrar duruyor. Enerji değişimleri iki bölgede de birbirine eşit olduğu için buradaki Q çarpı 100 voltluk potansiyel farkı V bölü 2 çarpı Q'ya eşitleyerek soruyu çözdüm. Bir sonraki soru ve son soru. Diyor ki birbirine paralel X, Y levhaları ince, elektron yine V1 V2 güzel. Yüklü cisim serbest bırakıldığında hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bakın hız zaman grafiği şekildeki gibi. Başlangıçta bu arkadaş buradan başladığı anda hızı ne? V eşittir 0. Onu aşağı yazmak istiyorum. Onu aşağı yazacağım. Sebebi var. Şimdi buradan bırakılırken parçacığımızın V eşittir 0. Şimdi L noktasından geçmiş. Bakın. Burada net bir şekilde görüyorum. 2V hızıyla L noktasından geçmiş. Bu çok önemli. Çünkü buradan geçiş yaptığını oradan anlayabilirim. 2V değil mi? Yine şuraya gelmiş ve bu nokta neresi bilmiyoruz. Değil mi? Şekilde gibi olmaktadır. E nokta arası uzaklık eşit. Tamam. Şuradaki alanıma bir bakalım arkadaşlar. Şuradaki alan 2V çarpı T1 bölü 2. Ne diyor? Ha, T2 anında M'de olduğuna göre. Tamam bulduk aradığımızı. T2 anında M'de olduğuna göre. Şimdi T2 anında M'den geçerken hız büyüklüğü ne kadar? Hop, V kadar. Peki niye bu V'leri alta yazdım? Şimdi onları göreceksin. Şimdi dedik ya hani plakalar arasında yapılan iş Q çarpı delta V potansiyel farktır. O da enerjideki değişimdir. Delta E kinetik diyorum. Çünkü bir iş yapılır, elektriksel iş ve bu enerjiye dönüşür. Bu işin mantığı bu tam olarak. Şurada bırakırken cismini oradan hani serbest bıraktığında ilk enerjisi E eşittir neydi? Sıfırdı. Sonra bu cisim geldi. O noktadan geçti değil mi? Hangi noktadan? L noktasından. 2V hızla 2V hız büyüklüğüyle geçiyorsa buradaki enerjisine EL dersem arkadaşım EL eşittir 1 bölü 2 M 2V'nin karesi. Bak yazayım.
1 bölü 2 çarpı m çarpı 2v'nin parantez karesi. 1 bölü 2 mv kareye e dediğimi düşünürsen sadece 2'nin karesinden buraya 4e diyebilirsin. Peki bu noktadan geçerken Ahmet hocam oradaki hızı v ise enerjisine 1e diyebilir misin? Yapılan iş enerjideki değişim değil mi arkadaşım zaten? O zaman şu aralıkta benim enerjim ne kadar değişmiş? 4E kadar. Peki bu aralıkta ne kadar değişmiş? 3E kadar. Bak 4E enerji değişimi var. Burada ise 3E denen enerji değişimi var. O zaman şunu yapacaksın. Şuradaki potansiyel fark V1'di zaten. Yani Q çarpı V1 eşittir enerji değişimi 4E. Şurada ise aralık 3 bölme olduğuna göre her bir aralıktaki potansiyel fark şöyle, şöyle ve şöyle çizecek olursam V2 bölü 3 kadar potansiyel fark. O zaman yapılan iş Q çarpı V2 bölü 3 eşittir 3E enerji değişimi arkadaşım. Taraf tarafa böldüğünü düşün. V1 bölü V2. 3'ü de karşıya hop zıplattık. Haydi bakalım hoşça kal 3 bölü 9. Ne geldi? Aha 4 bölü 9. Bulduk mu? Bulduk. O zaman cevap Adana. Tamam mı? Yani burada eğer kafanıza takılan noktalar varsa elektrikle ilgili konu anlatım videolarımda bunları çözdük arkadaşlar. Buraları hallettik. Fizik Bulut YouTube kanalında güzel bir videoydu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.